Selamlar herkese, günaydın. Burada saat şu an 6 falan. Bu arada Saraybosna'ya geldik. Saraybosna, Bosna-Hersek ya da işte neyse vloguna hoş geldiniz. Şimdi Mostar'a gideceğiz. O ikonik meşhur trenlerine bineceğiz. Önce tramvayla o istasyona gideceğiz. Sonra tren biletimizi herhalde online'dan alacağız gibi duruyor şu an. Bir de bugün bayramın ilk günü. İyi bayramlar.
And just can't accept it. This can't be the end yet. You promised to never leave, and now you're gone. Can't believe I can feel the world slipping away as you slowly fade from my everyday. You promised forever, a love without end, but now I'm left broken, struggling to mend. I thought we were so tight, destined for a lifetime. Love with no end, love with no end.
Ay arkam çok güzel çıkıyor. Yeşil yeşil var ya. Şimdi sonunda biz Mostar'a geldik ama az kalsın trene yetişemiyorduk. Şimdi hemen anlatıyorum. Eğer online bilet alacaksanız internet sitesine ben aşağıya bırakacağım. Orada 3 saat öncesinden online biletinizi almanız gerekiyor. Oraya nasıl gideceğinizi falan yine açıklama kısmına yazacağım. Eğer oradan bilet alacaksanız fiyatlar aynıydı ama herhalde değişmez yani. Biz iki kişiye 28 mark falan ödedik. Sonra yolculuk bir 2-2,5 saat kadar falan sürüyor ama çok güzel tren yolculuğu, çok rahat. Teşekkürler.
Ya işte.
Şimdi hemen geldik, kahvaltı yapacağız işte. Boşnak mantısıyla peynirli börek aldık. Öyle anlatmayı unuttuğum şey olsa diye söylüyorum. Açıklama kısmına mutlaka bakın. Yazarım oraya. Meşhur böreğin tadına bakalım. İlk buna bakalım.
Ha olur. Böyle
Bu çatalımız fazla.
fazla mı? Bu da mı fazla?
Of, çıtır çıtır ha. Dilimleyeyim, buradan alırsın.
Tamam.
Çok güzel buram buram peynir kokuyor bu arada.
Tamam.
Tamamdır. O kadar bölememişim ki.
Bir şey daha böleyim alırsın kanka.
Tamam. Çok kötü böldüm ya. Peynirli bu.
Hızlı gittiğin bir yol var. Arada bir yerde düşüyor. Düştüğü yere koyuyor.
Yani peynirli börek. Güzel. Beğendim. Bunda da sanki biraz sarımsak var gibi geldi. Çok sıcak değil mi?
Çok güzel.
Bir de boşnak mantısına bakalım. Ben ondan ilk defa yiyeceğim. Bunu böyle alabiliyor muyum? Yoksa bölecek miyim?
Bakayım.
Acaba onun kokusu mu geliyor bana sarımsak diye? Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim.
Kadın diyor ya helal helal. Boşnak mantımızı da deniyoruz. Biraz büyük ama hepsini ağzıma atacağım. <laughs>
Mecburi.
Güzel ya. Vallahi çok güzel. Sarımsaklı ama güzel yani. Ay.
Hayatımı kurtardı.
Şimdi biz yemek yediğimiz yerden çıktık. Şey ne diyecektim ben? Oranın ismini falan yazarım. Orada bir tane kadın Türkçe biliyor. İşte iyi bayramlar falan dedi. Hatta bayram falan da kutladı. Ama kasa, mutfakta çalışıyor anladığım kadarıyla o kadın. Şey diyor, helal helal falan diyor. Bir anda içeriden geldi, biz anlaşamadık kasadaki kadınlar. Hemen geldi, böreğin içinde et falan var ya. Hemen helal helal falan dedi. Bir de şey söyleyeceğim burada dedi. Ya burada yaya geçidindekilere hemen yol veriyorlar. Dün hatta şöyle bir şey oldu. Karadağ'daydık işte. Tam yaya geçidinin oraya geldim ama sesi duyuyorum. Hani büyük bir araba geliyor. Önümü de yavaş yavaş döndü falan. Sonra abiyle göz göze geldik. Bir anda böyle elini bıraktı, böyle bir mahcup oldu. Hani yaya geçidindeyim ya, bana yol veremeyeceği için mahcup oldu. O sırada ben de şey diyorum, hani mahcup olmasına gerek yok ki, Türkiye'de yaya <laughs> yeşil yansa bile yol vermiyorlar zaten, yol beklemiyordum falan diyorum. Ya burada direkt yol veriyorlar, çok çok alıştım buna yani. Çok araba var burada, konuşamıyorum. Sonunda ikonik Mostar Köprüsü'ne geldik. Çok kalabalık bu arada, ekstra bayram olduğu için. Ay çok güzel, şimdi size buraya göstereyim.
Şimdi biz Türk kahvemizden de içeceğiz. Bu şekilde sunumlu geldi yani. Bu arada bunların kulbunu... Ay benim sesim duyuluyor mu? Bunların kulbunun olmamasının nedeni de ben araştırmıştım. Hani şu şekilde içiyoruz ya. Bu işaret Hristiyanlıkta bir şey anlamına geliyormuş. O yüzden kulpsuz oluyormuş. Saati 2 yaptık değil mi şu an?
Bakıyorum olmuştur ya.
Geçmiş bile olabilir. Sabah geldik. Biz şey diyorduk hani sabah trenle geliriz. Öğlen. Ne oldu?
Benimle konuşuyorsun sandım ya.
<laughs> Sabah trenle gelir, öğlen de otobüse Saraybosna'ya döneriz diyorduk ama burada vakit çabuk geçiyor ya. Bir de çok sıcak olduğu için biz sürekli ay şurada oturalım bir kahve içelim, bir limonata içelim. <laughs> Sürekli böyle. Ne diyecektim bir de?
Tatlı yemeğe gidiyoruz.
Evet. Şu an bir tane tatlı buldu Ayşenur. Onu yemeye gidiyoruz. Dönüş biletini de yine istasyondan alacağız. Biz buraya gelirken de öyle yapmıştık. O da daha 4.40'da falan. Biraz daha vaktimiz var. Bayağı bol bol fotoğraf çektik. Video çektik. Anın tadını çıkarttık. Etrafta dolaştık falan. Öyle. Bir de ben şal alacağım. Birkaç tane magnet almıştım. Şal da güzel. Gözüme birkaç tane kestirdim de daha güzelleri olur inşallah. <laughs> Onlardan alacağım. Şu.
Son gün alırız her şeyi.
Aynen son gün şalı alırım. Oradan tutsana kayıyor. Kanka şerbetin içinde yüzüyor gerçekten.
Evet. Bir dakika. 1, 2, 3. Bir tane daha çekelim kanka. Sen bir daha yaklaştır.
Tamam.
Bir dakika. 1, 2.
Deneyelim bakalım.
Hmm.
Sonradan çok güzel bir tat bırakıyor. Ama dediği gibi çok şerbetli.
Ekşi elma.
Elmalı cevizli demiştin ya.
Ekşi elmadır.
Oğlum alamıyorum, kayıyor ya. Çok sinir oldum.
Yani güzel ama bir daha yemem. Bir de iki bir tane söylemişiz. Ekşi bayağı.
Şunu yiyip bayılacağım ben şimdi.
Şimdi ay çok yorgunum, ne diyeceğimi unuttum. Şimdi biz Mostar'dan trenle akşam üzeri döndük. 5'i 9 geçe falan. Ay düşme. 5'i 9. Ah! Her şeyi devirdim. Neyse. 5-9 geçe tren vardı. Yaklaşık 2 saat sürüyor. Geldik sonra Başçarşı'da cevabi yedik. Çok güzeldi bu arada, ben çok beğendim. Şimdi şey düşünüyordum ya, trenden dönerken acaba videoda bahsetmediğim şey var mı diye düşünüyorum. Çünkü bunu böyle sürekli konuşuyor konuşuyor gibi olabilirim ama istiyorum ki herkes Balkanlara kendi gelsin. Yani korkulacak bir yanı yok. Her şey o kadar basit ki. Hani bunu ben yaptıysam Ayşenur'a şey diyoruz ya, biz bunu başardıysak her şeyi başarırız. Ve hani o kadar basit ilerliyor ve dedim ki o kadar gözümüzde korkutmuşuz ki dedim. Aslında hiçbir şey yokmuş Ayşenur diyorum. Mesela sürekli diyorum ki ya gerçekten diyorum İstanbul'dan Ankara'ya gidiyormuşum gibi hissediyorum falan diyorum. Yani böyle o kadar basit ilerliyor her şey. Şimdi anlatmadığım 3 tane şey var. Yani anlatmadım sanırım videolarda. Onları anlatacağım. Birincisi bugün bayramın ilk günü olduğu için şey yaptık. Sabahtan trenimiz vardı ya 7'de. O yüzden erkenden indik ve o sırada da şey dağıldı. Bayram namazından çıkanlar dağıldı ve herkesin elinde çiçek vardı. Her erkeğin elinde daha doğrusu çiçek vardı. Her yerde çiçek satan şeyler falan. Dedim ki Ayşenur'a ya buranın adeti bu mu acaba? Hani böyle bayramda eve dönerken çiçek almalı falan mı diye. Çok hoşuma gitti ya. Çok güzel ve hepsi de böyle çok güzel çiçeklerdi. Böyle dandik bir şey falan değil.
İkinci olarak.
Olarak da bu tren şeyini anlattım mı hatırlamıyorum. Şimdi online'dan bilet alabilirsiniz ama oradan da bilet alabilirsiniz. Eğer böyle daha çok turistik ve yoğun zamanlarda gelirseniz belki online'dan almanız daha iyi olur. Bizim şu an o kadar da yoğun değildi. Ne yaptık? Tramvayla 3 numaralı tramvaya biniyorsunuz. Durağın adını yazarım. Mujez olması lazım. O durakta iniyorsunuz. Tramvaya bindiğinizde zaten 1.8, 1.80 Bosna Hersek marka ödüyorsunuz orada. 1.80 sadece. Hemen girişte ödüyorsunuz. Tramvaya girdiğiniz zaman bilet almanıza gerek yok tramvayda. Mujez olması lazım. O durakta indiğiniz zaman şey yapın. Konum açın hemen tren istasyonu zaten yürüme mesafesinde. İstasyona girdiniz. En sağda bir tane oda var. Zaten genelde insanlar o tarafta oluyor. Görürsünüz. Yani en sağdaki odaya giriyorsunuz. Online bilet alsanız da almasanız da. Orada genelde uzun olan sıra bilet alanların sırası oluyor. Bir de böyle illaki yan taraftaki şeyde odanın içinde bir sürü zaten böyle kontuar gibi şeyler var. Gişe diyeyim daha doğrusu. Bir tanesi zaten illaki bağırır böyle online ticket, online ticket diye. Oraya gidiyorsunuz eğer online ticket aldıysanız orada isminizin yanına imza falan atılıyor herhalde ve size bilet veriyorlar.
Eğer online değil de oradan alacaksınız, hemen onun yan tarafı zaten yine aynı oda içerisinde sıraya giriyorsunuz. Ticket alıyorsunuz. Biz Mostar'da inmek istediğimizi söyledik.
Mostar
Tek yön aldık. Çift yön de alabilirsiniz. Zaten sadece günde 2 tane sefer oluyor. Onun saatlerine bakın.
en son
İşte Saraybosna Başçarşı'ya geldik. Başçarşı'ya da yine 3 numaralı tramvaya binerek geldik. Tabi bu sefer karşı indiğiniz yerden değil de karşı taraftaki duraktan binmeniz gerekiyor. Yine ya sorarsınız Başçarşı durağı diye. Sonra Saraybosna, Başçarşı'da da bir tane kendimize göre, yani kendimize göre dediğim akşam saati olduğu için ve bugün bayram olduğu için çoğu yer kapalıydı. Gözümüze güzel gelen kalabalıktı bir de. Hani dedik ki burası kesin güzeldir. Gittik cevabi yedik. Ben çok beğendim. Bu arada 5 köfteli olandan alın bence. Çünkü yetiyor ya. Ne kadar ödedik? 7 mark olması lazım. Bir tane cevabiye. Böyle yarım bazlama ekmeği. Arasında 5 tane köfte, soğan. Bir de biz istememiştik ama sonra abi unuttu herhalde, bilmiyorum. Kaymak da eklemiş. Çok güzel olmuştu. Kaymak da çok güzel gidiyor bu arada.
Oranın
İsmini hatırlamıyorum. Oranın ismini bulabilirsem yine ekrana yazarım. Oradaki güzeldi yani. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Ulaşım falan hiç dert edecek bir şey değil. Ya Google haritaları kullanın ya da insanları sorun. Zaten burada çoğu kişi Türkçe konuşuyor. Yani Ayşenur tulumba yemek istiyorum dedi. Tesadüfen bir yer gördük ve Ayşenur dedi kesin Türkçe bilmiyor falan dedi mesela. Gittiğimiz anda adam başladı merhaba hoş geldiniz <laughs> demeye. Hatta bayağı bize fazladan tulumba koydu. <laughs> Biz sadece 6 tane izlemiştik. Yani fazladan 2 tane fazladan koydu ama ya da fazladan. Yani çoğunluk burada Bosna'da çoğu Türk kişi Türkçe biliyor. Zaten gelenlerin de çoğu Türk. Ama çok güzel. Ben burayı çok beğendim. Yarın da buradayız. Yarın akşam artık uçağımız var. İstanbul'a döneceğiz. Yarın bu sefer Saraybosna'ya gezeceğiz. Yani buraları gezeceğiz. Mostar'ı bilerek yarına bırakmak istemedik. Çünkü akşam dönüşümüz var diye. Bir daha oradan gel işte eşyaları al havalimanına geç yapmak istemedik. Apartmanla ilgili de bir şey söyleyecek olursam biz ne yaptık? Otogardan istasyona otobüs durağına yürüdük. Sorduk daha doğrusu. Başçarşı durağına giden otobüs 102 mi 103 mü öyle bir şey. Onunla yine durakları saya saya konumumuzu aça aça baktık. Başçarşı'da indik. Başçarşı'da inmedik. Başçarşı'ya yakın bir durakta indik pardon. Son durakta hatta orası. Oradan yürüdük. Ama burası bayağı yukarıda bir yer.
Şey güzel ama yani doğa manzaralı falan. Ben beğendim açıkçası, güzel. Kendi banyo falan. Ya size odayı çekmek isterdim ama odayı o kadar dağıttık ki. Ama yapacak bir şey yok. Neyse ya, çok konuştum. Yarın Saraybosna'dan devam edelim. Günaydın. Bugün artık hem Saraybosna'nın hem de tatilimizin son günü. Eşyalarımızı otele bıraktık. <laughs> Şimdi bugün de Saraybosna'yı gezeceğiz. 3'e kadar falan. Sonra son bir cevabı yiyeceğiz. Şimdi de para bozdurup birek. Birek miydi? <laughs> Börek. Börek yiyeceğiz. Öyle. Şimdi börekçiye geldik. Onun çıkmasına daha varmış. O sırada da size Bosna paralarından göstereceğim. Ben 50 euro bozdurdum. Şöyle 50 mark. 20'ler. Uçacak şimdi. Bir de bozukluklar var. 50'ler. Bir de 50 kuruş gibi ama onlarınkinde ne deniyor bilmiyorum. 20'ler. Da 10'la 5. Ethem Bey konağı falan mı? Yok ya. Yok. Ama Ethem yazıyor. Teleferiğe geldik. Biletimizi aldık. Gidiş dönüş 30 marktı. Biz şimdi bineceğiz. Şimdi teleferikle yukarı yukarı geldik. Ben buraya Boztepe gibi etrafta gezecek bir şey var sandım. Ama manzarası için bence gelinir. Tüm Saraybosna şu an ayaklarımızın altında. Şimdi bakar mısınız? Çok parlıyor ama. Burada böyle kafe var. Kafeye çıktık. Şimdi biletimize giriş dönüş almıştık zaten. Biraz fotoğraf video çekip sonra döneceğiz.
Ott az Etna csarnoknak az olimpiai stadion.
Ha.
És az az olimpiai falu.
Asla gözükmüyor.
Ben de geleyim mi?
Gel. Gel birlikte bakalım. Saraybosna'nın bu kadar büyük olacağını bilmiyordum ya. Ne kadar büyük baksana.
Gelin sen kötünün harcı mısın? Uyan uyan nazlı gelin, sen kötünün harcı mısın?
Şimdi teleferik kısmından da çıktık, aşağıya doğru iniyoruz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben galiba burayı çok özleyeceğim. Saraybosna'da kendimi çok evimde gibi hissettim. Üsküp'te biraz yarı yarıyaydı. Tiran'da çok yabancı hissettim. Çünkü Tiran'da hiç kimse Türkçe bilmiyordu. Sadece İngilizce konuşuyordu. Yani konuştuk zaten, bir şey demiyoruz. Yani bu ne kadar, bundan bundan istiyoruz. Bu yani, başka bir şey konuşmuyoruz. Ama Üsküp'te falan böyle esnaf genelde Türkçe biliyordu. Hatta markette de Türkçe bilene denk gelmiştik. Burada herkes Türkçe <laughs> konuşuyor. Burayı daha çok benimsedim. Çok özleyeceğim. Buraya tekrardan gelmek istiyorum açıkçası. Bir de bu bayram olduğu için şu an çoğu müzeler falan kapalı. Muhtemelen hepsi kapalıdır da. Dün Mostar'da da giremedik mesela. Yani bir daha geldiğimde o müzelere de girmek istiyorum. Şimdi de aşağıya Başçarşı'nın oraya ineceğiz. Orada görecek yerler var. Onlara bakacağız. Sonra böyle yine anın tadını da çıkartmaya çalışıyoruz bir yandan. Bir yandan bol fotoğraf, video falan. O şekilde ama burayı çok özleyeceğim. Uçağımız bugün 8.40'da çünkü. Bir saat falan da yol gitmemiz gerekiyor. <laughs> Ama gitmek istemiyorum sanırım. Şimdi yolumuzun üzerinde bir kilise gördük. Kilisenin adını bulabilirsem ekrana yazacağım. Dışını da çektim zaten. Çok yorulmuşum. Şimdi buraları çekeyim.
You split the signs with a word. The void could not resist you. What was shapeless, undefined, now pulses with your brilliance. And if creation dared to ask, can night extinguish day?
Şimdi Başçarşının içindeki Bedesten'e geldik. Burada tam alışveriş yapılacak yer. Yani son gün buradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Magnetler burada daha uygun. Başçarşının içinde bazı yerlerde 3 mark falan. Burada mesela 3 tanesi 5 marktı. Bir de kar küresi falan aldım. Şallar falan da var. Gümüş takılar falan da var. Tam Başçarşının içinde zaten Bedesten olması lazım.